Kalk.
Bu Şoker kesin bir şeyler karıştırıyor. Tam Hakan'la evlenmek üzereyken bir aksilik olacak diye ödüm kopuyor.
Kızım sen asıl evlilik meselesinden kork bence. Hiç düşünmüyor musun ne olacak diye? Sen insan olmadın ki.
Makbuş, hayır deseydim bu kez onu kaybederdim.
Orası da doğru. Ama aklından çıkarma. İnsan olmadan onunla evlenemezsin.
Aslında haklısın. Düşündükçe içinden ben de çıkamıyorum.
Aa, aa, bu da ne böyle?
Bilmem, çocuklarındır herhalde.
Ay nereden bulurlar böyle eski püskü şeyleri? Bari odalarına götüreyim de kaybolmasın. Sonra kıymete biner.
Evet. Hakan da Simge de burada. Yap bakalım numaranı.
Sonra beni gezmeye götüreceksin değil mi?
Götüreceğim. Hadi hadi sallanma. Hah,
Ha baksana, sallanma dediğin de aklıma ne geldi? Bir keresinde Alaaddin benden.
Ha, kes muhabbeti de işimize bakalım. Amma geveze çıktın sen ya.
Seninle de iki çift laf edilmiyor ha. Amma adamsın ya.
Hadi uzatma.
Şimdi bak her yer toz olmuş. Bir dakika hemşerim. Siz de kimsiniz ya? Ne arıyorsunuz burada?
Hakan'ı Simge...
Hakan Bey'in arkadaşıyız da e, onu ziyarete geldik.
İyi de burası Dingo'nun ahırı değil hemşerim. Randevunuz var mı?
Kim?
Randevu.
E, çattık ya. E, o dediğinden yok da biz bir sürpriz yapalım dedik.
Birader burası ciddi bir müessese. Yani işimiz var, gücümüz var. Randevu olmadan giremezsiniz.
E, iyi de bir kapıdan merhaba deseydik.
Olmaz, yasak.
E, e, sen de kimsin ya?
Kimim? <clears throat> Ben bu şirketin yöneticisiyim efendi. Başıyım, başkanıyım, cumhurbaşkanıyım.
Öyle mi? Memnun oldum.
Ben de.
<laughs> Görüşürüz kardeşim. Gel, içeri girelim de işimizi sağlama alalım.
Aslında sen benden daha beceriklisin. Bu işleri kendin de yapabilirsin.
E, sorma, yapmadığım kalmadı. Ama hep sonunda her şey eski haline geldi. Senin sayende artık bu işi kökünden halledeceğim.
Bazen kafam o kadar karışıyor ki. Nana ile ilgili çok garip şeyler yaşıyorum.
Ama hala evlenmek istiyorsun.
Evet. Evet, hala onu çok seviyorum.
Biliyoruz.
Şu mu?
Hayır, hayır sersem. Bu.
Çok üşüyorum, bana neler oluyor böyle?
Tamam mı? Evet. Hadi Şeri'nin yanına gidelim.
Hani dünyayı gezdirecektin?
Tamam be. Ne sabırsız şeysin.
Volkan.
Hı.
Kendimi çok garip hissediyorum.
Hakan, iyi misin? Ne oldu?
Bilmiyorum.
Hakan, Hakan kendine gel. Ne oldu? Hakan. Hakan abicim korkutuyorsun ama beni ya. Ses ver ya. Hakan!
Simge.
Ne olmuş Simge'ye?
Simge'ye bunu nasıl yapabildim? Çok büyük bir hata yapıyorum Volkan.
Aa.
Simge'den ayrılmamalıydım. Onu hala çok seviyorum. Onun için her şeyi yaparım. Onun sevgisini tekrar kazanmalıyım. Anlıyor musun?
Aa, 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 Hakan! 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 İyi misin? Ne yapıyorsun? İyi düşündün mü? Nana ne olacak peki ha? Daha bir dakika önce onu sevdiğini söylüyordun.
Biliyor musun? Nana umurumda değil. Sana söylemem gereken çok önemli bir şey var Simge.
Evet.
Bırak şunları. Bak, sana karşı çok büyük bir haksızlık yaptım. Seni üzdüm Simge. Kendimi nasıl affettireceğimi bilmiyorum.
Aa.
Lütfen beni affet. Tek istediğim sensin. Ne olur bana bir şans daha ver. Yeniden başlayabiliriz.
Ne? Hakan, <laughs> sen benimle dalga falan mı geçiyorsun? Yani senin aklın başında mı?
Ne olur bana bir şans daha ver. Bu dünyada senden daha değerli bir şey yok. İnan bana.
Hakan, Nana ne olacak? Kendine gel.
Volkan, sen kapatır mısın şu çeneni? <laughs> Ay Hakan, sen samimi misin bu söylediğin sözlerde? Hı?
Hem de nasıl?
Ay.